Ve dolandırıcılar artık gündemi de sıkı takip eder oldu. Çünkü 31 Mart yerel seçimlerini kullanarak sandığınız değişti mesajı atıyorlar ve bu şekilde de kişisel bilgileri ele geçirmeye çalışıyorlar. Uzmanlar da uyarıyor. Şüpheli mesajla gelen bağlantılar açılmamalı.
Dolandırıcılar yemiyor içmiyor, yeni yöntemler bulup kandırmaya çalışıyor. Şimdi de 31 Mart yerel seçimlerini kullanıyorlar.
Vatandaşların sandık yerinin değiştirdiğini mesaj göndererek vatandaşları sahte YSK sitesine yönlendirme işlemini gerçekleştirdiler.
Bütün bu yöntemlerin ucu aslında aynı şeye, casus yazılımlarla kişisel bilgileri çalmaya çıkıyor. Uzmanlara göre telefona gelen her bağlantıyı açmamak lazım.
Dolandırıcılık ne olur diye onlara dikkat ederim. Ondan korkuyorum, öyle bakmam hepsine.
Mesajlar cep telefonuna SMS veya çevrim içi sohbet programıyla geliyor. Oy kullanacağınız sandık değişti mesajıyla kullanıcıları sahte sitelere yönlendiriyorlar.
Kimlik bilgilerini ve banka hesap bilgilerini ele geçirmek adına siber dolandırıcılar Yüksek Seçim Kurulu'nun sitesini birebir taklit ettiler ve bu sayede tuzağa düşürmek için var güçleriyle çalıştılar. Buraya kimlik bilgilerini vererek aslında dolandırıcılara bu bilgilerini kaptırmış oldular.
Dolandırıcılara dikkat ediyor musunuz peki?
Evet, yok, ben bakmıyorum öyle şeylere. Şüpheli mesaj görünce silmeye çalışıyorum.
Dolandırıcılar sahte sitenin yanında sahte uygulama da üretti. Onda da aynı mantık işliyor, kişisel bilgiler çalınıyor.
Siz uyuduğunuz an bu casus yazılım devreye giriyor ve banka hesaplarınızı boşaltabiliyor, kredi kartı bilgilerinizi ele geçirebiliyor.
Seçmen bilgileri sorgulanmak istenirse e-Devlet üzerinden güvenle bilgi alınabilir.